Beni çekme.
Seni çekmiyorum kendimi.
Ya İkizler'de işler var ya.
Az bir şeyimiz var şunun. Kısa.
İkizler'de işler var ya.
Sesi geliyor mu ki? İlla geliyordur.
Oo. Benim on kilom altı
Kafa Bahane'den sayın takipçilerime merhabalar.
Hadi. Alacağız başka. Yaklaşık altı ay sürer dedi.
Sigara içer misiniz Mustafa Bey?
Ben sana var ya bir ay daha var.
Bu kas sadece. Yağ değil. Direkt kas.
Ya yağ amına koyayım. Yağ
Aksaray Ortaköy Kafa Bahane'den e, bütün takipçilerime, takipçilerime, takipçilerime merhabalar.
Tam istediğim gibi var.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Tam
Bunlar,
sırtım.
bunlar, bunlar sırtı çok beli.
Şöyle on yirmi dakika açayım ya.
Evet, sırt
Burayı fenomen edeceğim. <laughs>
Nasıl olacak bu?
Burayı ben edemem, sen ne yapacaksın?
YouTube kanalım var mı? Kaç tak o, o zaman şu takipçiyi çoğalt ya. TikTok'un var mı? Vardır. Snapchat, Twitter'ın var mı? Hepsi. Ama ben Kafa Bahane'yi paylaştım burada bir ara. Bayağı izlenme aldı. Yani bin kişi izledi mesela. Sen de kaç izlenme?
Geçen şurada Hatay'a
Hatay'a yaşlıydı.
Ama özlemişsin burayı ya. Altı gün yoktun. Şş, kardeşim bir çay da alabilir miyim? Rica etsem.
Tamam.
Ben de
Şimdi kapı geldi.
A- Ayşe Hanım nasılsınız?
Artık bak. Seni en fazla
Aferin tamam bakayım ben yukarı çıkayım.
bak, bir dakika.
Bu ne lan?
Burada çıktım ya.
Değil mi?
Olur.
Dağda.
Bacağı var ya, ayaklar
Oğlum bu adam bizi döver. Yiğidi döver bu.
Kolay gelsin dedim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ve
Hiç kimse girmesin, sonradan izleniyor.
İki güzel oldu.
Kahvehanenin yeri Aksaray Ortaköy Merkez Spor Salonu karşısı <coughs> dediğiniz zaman ya da Tarım Kredi Kooperatifi e, karşısı dediğiniz zaman herkes gösterir. Kahvehaneye herkesi bekleriz. Bütün lezzetlerimiz vardır. Şefkatle, merhametle, vicdanla, hijyenle, her, her şeyle yapıyoruz.
Bununla uğraşmam.
Ve buradan Aksaray Ortaköy'den bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bütün dünyaya sesleniyorum. Benim adım Mustafa, soyadım Kanalmaz. Eğer benim gibi bir barista bulabilirseniz karşıma çıkartın. Ona meydan okuyorum.
Ne farkı yapalım.
Hodri meydan.
Sadece yapıyor. Ülkeleri herkes
Ee, bu kısa canlı yayını paylaşıyorum. Lütfen takipçilerim, izlenmemi arttırabilir misiniz? Beni takip edebilir misiniz? Abone olabilir misiniz? Ben yetimlerin savaşını başlatmaya çalışıyorum. Yetimlerin gücünü göstermeye çalışıyorum. Ee, hak yolunda, Allah yolunda savaş açtım.
Bizim yaptığımız
Bütün Müslüman alemine hayırlı günler dilerim. Türkiye'ye selamlar.
Aldım yirmi beş lirayı.
Toprağına, suyuna, taşına kurban olduğum Türkiye. Kurban olduğum Ankara. Kurban olduğum Ortaköy'üm.
Nereden düşündün ağır olduğunu? Kendi de bulamadım.
Kurban olduğum Aksaray. Kurban olduğum Kırşehir'im. Kurban olduğum vatanım. İyi akşamlar dileğimle.
Ağırdan da
Kendinize iyi bakın.
Ağır kesiyor.
Kimin eseri? Kimin eseri?
Duvarlara.